Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Allahümme Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Değerli arkadaşlar, emtia satışıyla ilgili hükümleri okumaya devam ediyoruz. Bugünkü dersimizin konusu da tatbikatun memnu'atun şer'an fi buyu'i es-sila'i. Emtia satışında yasaklanan uygulamalar, yani insanların uyguladığı, yaptığı fakat haddi zatında gayrimeşru olan şeyler. dört iki. Evet. dört iki bir. Birincisi et-taamulu fis-sila'i gayril meşru'ati. Buna herkes biliyor. Yani e, mesela içki satamazsın, domuz eti satamazsın, uyuşturucu ticareti yapamazsın gibi, yani gayrimeşru emtianın alımı satımı caiz değildir. dört iki iki Bey'u sila'il müşterati kable ta'yiniha ta'ayyunen yumeyyizuha an gayriha bihaysu yetedâhalu damanul müşteri ve damanul bayi' bisebebi ihtilati ma melekehul müşteri bima bakiye ledel bayi'. Gerçi biz bunu hatırlıyor musun Nur abi? Ee, bu hıyar, hıyarut tayinde görmüştük. Yani mesela üç tane mal içerisinde bir tanesini seçebilirsin. Fiyatları aynı mesela veya fiyatlarını belirlemiş her birisi için. Buna hıyarut tayin diyorduk. Yani sınırlı bir şekilde aslında buna izin verilmiş. Şimdi burada da söylediği şu. E, tabii biz daha önce üç taneye kadar izin verdik bunda. Niye? Çünkü diyor e, bir ceyyid var, bir vasat var, bir de redi var. Yani kaliteli olan var, normal olan var, bir de kalitesiz olan var. Dolayısıyla üç taneyle ihtiyaçlar karşılanıyor. Onlardan hangisini seçerse seçebilir. Fiyat da belli olmak kaydı şartıyla, ama seçmeden önce bayinin malı müşterinin malına katılmış olduğu için e, kimden gideceği belli olmaz yani. O yüzden bu adamlar demişler ki emtia satışı yaparken, yani e, evet yaparken diyor mutlaka e, E, satılan emtianın tayin edilmesi lazım. Ondan sonra satılması lazım. Eğer e, öyle bir tayin edilmesi lazım ki diyor taayyünen yumeyyüzüha an gayriha. Yani müşterinin e, malı bainin malından ayrılacak. O şekilde yani ayıracak o malı. E, öyle ki bir hays eğer e, şey yapmazsan, bunu ayırmadan evvel satmaya kalkarsan bey'u sila'il müşterati kable taayyuniha, tayin etmeden, belirlemeden sen bunu satarsan o zaman yetedâhalü damanül müşteri ve damanül bayi diyor. Bainin sorumluluğu ile müşterinin sorumluluğu birbirine karışıyor diyor. Mesela bu malın başına bir şey gel, bir malın başına bir şey gelse bu mal acaba bayinin malı mı, müşterinin malı mı diye karışıklık olur diyor. Ee, bir sebebi ihtilati ma melekehul müşteri, müşterinin malik olduğu mal karışıyor. Neye karışıyor? Bayinin yanında kalan mallara karışıyor. İşte burada kimin malı e, olduğu belli olması lazım. Hani diyorlar ya kimin eli kimin cebinde belli değil, öyle olmaz. Herkesin malı tayin etmesi, ayrılması lazım. Başına bir şey gelirse ondan sonra kabız olmuş olmamış hükmü veya hakiki değil mi? Taaddi olmuş olmamış, ona bakarak biz hükmü bulabiliriz. Ama karışık olursa hükmü bulamayız. O yüzden ayrılması lazım diyor. dört, iki, üç. Şira'ul vekil es-sila'a li salihil müesseseti thümme bey'iha li nefsihi dune tebaduli iş'areyil icabi vel kabuli beynel vekilil müşteri vel müessesetil maliketi lis-sila'i bihaysu yetedâhalu damanül müvekkili, yani damanül bayi'i ve damanül vekili lis-sila'i bi bey'iha li nefsihi. Burada da aynı o geçmişteki mesele gibi ama burada banka müşterisini vekil tayin ediyor, sonra vekiline satıyor. O, o durumdaki hükmü açıklamış. Bu durumda diyor yani şiraül vekil es-sila'a, buradaki caiz değildir vekilin satın alması, malı, li salihin müesseseti, müessese namına satın alması, sümme bey'iha, sonra li nefsi kendisine satması e, caiz değildir. Ne olmaksızın dune tebadülü işareyil icabi vel kabul. Yani İngilizce'de two advices of offer and acceptance.
Burada advices tavsiye anlamında değil abi, ihbarname anlamında ayrı ayrı açıktan iki ihbarname, açıktan imzalama, açıktan e, icap ve kabul olmaksızın e, satın alması, sonra da kendisine satması, ben, e, yani bunları e, ne, ne zaman ikinci icap ve kabul, yani vekille müvekkil arasında ikinci bir satış olacak. Vekil önce müvekkili namına satın alıyor, sonra da müvekkilinden kendi namına satın alıyor. Dolayısıyla bunların vakitlerinin tespit edilmesi lazım. Öyle ki diyor, e, ne zamana kadar e, bu finans kurumunun damanında bu mal, ne zamana kadar onun damanından çıkıp e, onu satın alan müşteriye bizatihi kendisi için, yani onu e, evet satmaya vekil tayin edilmiş tabii kendisine onu söylemek istiyor. Yani bunların ayrıca bir muamele ile mustakil bir icap ve kabul ile birbirinden ayrılması lazım. O icap ve kabul ikinci ayrı bir muamele, ayrı ihbarname, ayrı bir akitleşme oluncaya kadar e, vekil müvekkil adına hareket ettiğinden e, finans müessesesinin sorumluluğundadır. Ama ondan sonra kendine sattığında o icap ve kabulden sonra o zaman e, finans kurumunun sorumluluğundan çıkıp vekilin sorumluluğuna giriyor. Bunların vakitlerinin e, tayin edilmesi lazım diyor. Merhalelerinin tayin edilmesi lazım diyor. dört iki dört Bey'ul vekili sil'atel müşterate kable en yetesellemaha hakikaten ve hükmen. İşte bu da caiz değildir diyor. Vekil satın alınan malı henüz teslim almadan başkasına satmış. Bu caiz değildir. Mutlaka hakikaten veya hükmen teslim alması lazım. Hükmen teslimin içerisine şunu sokuyor ve yedhulu fit tesellumi hükmen, yani hükmen malı teslim almış sayılır demek istiyor. En yentekile damanu ilel müşteril vekil bi ta'yini sil'ati taayyunen yumeyyizuha an gayriha. Yani mesela E, e, onu sa- sa- satın alırken bayinin malları arasında ayırması, bir kenara koyması lazım diyor. Bayinin mallarına karışmaması lazım diyor. Dolayısıyla bu şekilde ayırırsa o zaman e, satabilir diyor. Bir mahsuru yok. Ama ayırmadan e, onu bayinin milkiyetine karışmış onlardan herhangi bir tanesini satayım dese olmaz diyor. İlla ayırması lazım diyor. Bu bir çeşit tekrar gibi oldu. İlk okuduğumuz e, ilk değil de ne, ne diyelim? iki, iki, şey dört, iki, ikiyi bir çeşit tekrar gibi oldu. E, yalnız burada şuna da dikkat edilmesi lazım. Ayırır ama gel al demesi lazım. Gel al. Aradan engeli kaldırması lazım. Bir de arkadaşlar gelip alacak kadar vaktin geçmesi lazım. Yoksa sadece gel al demekle değil. Gelip gel al diyecek. O da e, arada engeller olmadan yani makul bir süre içerisinde arabasını mı getirecek, kamyoncusunu mu getirecek, nesini getirecekse getirecek, öyle teslim alacak. Ondan sonra e, onun damanına girer. Yoksa mücerret lafızda girmez. Yani fiziki olarak gel al dediğinde gelip alacak kadar vaktin olması lazım. dört, iki, beş Ameliyatü şirâ'is silâ'i lil müesseseti bil vekâleti thümme şirâ'ul vekil leha bil eceli li nefsihi bil iktisari ala ardil vekil alel müesseseti duhule fil ameliye vel muvafakati ala zâlike minel müesseseti kable temellükül müesseseti sil'a ev dûne tebadülü iş'areyil icabi vel kabuli. Bu da aslında bir çeşit tekrar olmuş oluyor ama biraz daha farklı e, nüanslar var. Onun için yazmışlar buraya. Şimdi e, finans kurumuna e, vekil olan bir kimse bir malı satın alacağı zaman sonra da kendisine onu satacağı zaman, yani kendisi satın alacak oradan ecelli vadeli olarak, yani finans kurumu adına peşin alacak, kendisine va- vadeli satacak. Bu durumu diyor mücerret bil iktisari ala ardil vekili alel müesseseti duhule fil ameliye. Bak ben böyle bir işe girişiyorum. Vel muvafakati ala zalike minel müessese. Müessesede giriş diyor.
Ama kable temellükül müesseseti sil'a, henüz müessese namına satın almamış o şeyi. Henüz müessesenin milkiyetine girmemiş. Henüz müessesenin deposuna girmemiş mesela. Müessese dediği finans kuruluşunun yani girmemiş. E işte bu durumda e, satış işlemi olmaz. E, yani e, müessesenin satışı kendisinin de alışı. Müessesenin satışı kendisinin de müesseseden satın alışı. Bu olmaz diyor. Veya yani mutlaka müessese bir defa ona sahip olacak, e, onun milkiyetine girecek, ne zamana kadar onun sorumluluğunda olduğu tespit edilecek, ondan sonra vekil kendi adına satın alacaksa alacak diyor.
Hocam, hocam bir şey soracağım. Mesela şöyle, gerçi hayali bir senaryo.
Evet.
Vekil gitti, malı teslim aldı. Malı aldı müvekkil adına. Dolayısıyla aslında mal müvekkilin, yani müvekkil adına iş yaptığı için sonra telefonla aradı. Ben dedi malı aldım, bana satın dedi. O da malı sattı. O fiyatta anlaştık. E, fakat fiziksel bir teslim olmadı. Böyle bir şey için ne dersiniz?
Abi fiziksel teslim şart koşuluyor biliyorsunuz değil mi? Bunu çok konuştuk yani.
Tabii ama fizik müvek, vekil e, teslim alınca fiziksel olarak müvekkil adına da teslim almış olmuyor mu? Hükmü olarak.
Ha, o zaman tespit edilme, ha, şeyin eline fiziki olarak geçti diyorsun, vekilin eline.
Onu diyorum. Tabii tabii vekilin eline geçti. Dolayısıyla müvekkilin eline de hükmen geçmiş sayılıyor.
Ha. Evet.
E, telefon açıyor, o da sat.
Tamam o zaman, ama o zaman da işte açıkça yeni bir icap ve kabul lazım geliyor diyor. Evdune tebadülül işareyil icabi vel kabul diyor. Bak burada ikinci bir,
Tabii tabii telefon hocam telefon açtı işte. Telefonla da icap ve kabul gerçekleşti.
tamam olur o zaman abi. Evet. Dört, iki, altı. Şira'u sila'i min cihetin bisemenin halin tümme bey'uha ilel ciheti nefsiha bil eceli. Şimdi bu meseleyi arkadaşlar e, konuştuk daha önce. E, Hidaye'nin meşhur ifadesi şu idi. Şira la yecuzu şira'u ma ba'a bi akalle mimma ba'a kable nakdi semeni diyor. Parayı ödemeden e, satmış olduğu bir şeyi daha ucuza satın alamaz diyor.
Hidaye şerhlerinde pek bunu bey'ül ine diye açıkça söylemese de birçok kitapta söylüyor. Diğer mezheplerdeki alimler zaten bey'ül ineye misal verirken bu misali veriyor. Şimdiye kadar bu misalde biz hep bayi müşteriye faizli kredi veriyor şeklinde e, onu yorduk. Yalnız araya göstermelik bir satış akdi sokuyor dedik, değil mi? on Türk liraya vadeli satıyor, sonra sekiz Türk liraya peşin alıyor. Dolayısıyla sekiz lira verip vadeli on lira almış gibi oluyor. Öyle mi değil mi? Bunu söyledik. Burada da onun tam tersini söylüyor Nur abi. Burada da müşteri bayiye faizli kredi veriyor. Yani o Hidaye'nin meşhur ibaresi kable nakdi semeni diyor ama bade nakdi semende de olabiliyor bu. Bak burada El Me'ayir-i Şer'iye'de misal vermiş. Bunu ben Hidaye şerhime koymak istiyorum oradaki yere. Bu maddeyi de oraya yazmak istiyorum. Burada e, daha önceki misalde, yani Hidaye'nin misalinde bayi müşteriye faizli kredi veriyordu. Burada müşteri bayiye faizli kredi veriyor. Nasıl bayiye faizli kredi veriyor? sekiz liraya peşin alıp bayiye on liraya vadeli satıyor. Malı bayiye her iki durumda da geri dönüyor aynen. Fakat sekiz lira verip bayiden on lira almış gibi oluyor. Anlaşıldı değil mi? Bu anlaşıldı.
Evet hocam, problem yok.
Evet. Burada bir, bir, bir problem yok. Şimdi gelelim Ahmet abinin meselesine. Ahmet abi bu meseleyi çok konuşmuştu. Şimdi malı alan kurumla malı satan kurum, diyelim ki iki ayrı şirket ama sahipleri aynı. Yani tek bir e, holding diyelim. Holdingin sahipleri aynı. E, burada basitleştirmek için şunu söylüyorum. E, ev bey'uha ila cihetin maliketin lil cihetil bayiati. Yani şimdi öyle bir şirkete satıyor ki bu şirketin sahibi de bayidir. Adam kendisine satmış gibi oluyor yani. Bilmem anlatabiliyor muyum? Adam kendisine satmış gibi oluyor. Ha, bunu niçin yapar? Gayet basit. Ee, adamın e, fona, paraya ihtiyacı vardır. Nakit paraya ihtiyacı vardır. Bir kurumundan diğer kurumuna mal satarken finans kurumundan para alır.
Değil mi? Çünkü satıcı durumda olduğu için aynı zamanda ondan nakit almış oluyor ve alıcı durumda da aynı zamanda olduğu için zamanı gelince, yani vadesi gelince o almış olduğu krediyi ödemiş gibi oluyor. Bu da bir çeşit bey'ül ineye sokulabilir aslında. Ahmet abim bir şeyler söylemişti. Şu cümleyi de tamamlayalım, onu dinleyelim. Şimdi e, milkiyeten tammeten, yani e, bey'uha, bu malın satılması ila cihetin maliketin lil cihetil bayiati, yani müşteriye satılıyor ama müşteri de bayinin şirketine sahip aynı zamanda. Hem de milkiyeten tammeten, burada tamamen sahipleri aynı olabilir. Bir. İkincisi ev gal, galibeten e, o, çoğunlukla ortakları aynı olabilir. İkinci şirkette bazı ortaklar değişebilir ama çoğunluk gene aynıdır. Evzat-ı ehemmiyetin fi tesiri veyahut da hani karar alma yetkisi bazı e, hisseler var. Onlarda ayrıcalık var. O ayrıcalık neydir? İdari işlerde, muhasebe işlerinde olabilir demişti. Ama maliyette olmaz. Yani para meselesinde olmaz. <coughs> Fakat muamele meselesinde olur. Çünkü herkes işi idare edemez. Herkes işten anlamaz. Dolayısıyla ilk kurucu olan adamlarda idareci vasfı olabilir. Şirketi yönetebilir. Çünkü işleri onlar biliyordur, kurucudur. Müşteriyi biliyordur, bayiyi biliyordur, piyas- piyasada dönen dolapları biliyordur vesaire. İşte burada zat-ı ehemmiyetin fit tesiri, yani o ikinci şirkette diyor çok önemli karar mekanizmasındaysa hissesi belki az ama karar mekanizmasında o var. Bunlar olmaz diyor. Şimdi Ahmet abim bir şey anlatmıştı. Hatırladın mı Ahmet abi? Biz falanca adamı nereden bulacağız filan demiştin sen. Bir şeyi, bir firmayı misal vermiştin. Onlara biz böyle bir murabaha yapıyoruz filan demiştin. Efendime söyleyeyim. Aa, ama bunların sahipleri aynı gibi bir şey söylemiştin. Onu bir tekrar edebilir misin?
Şöyle oluyor hocam. Ee, şimdi orada herkese bunu yapmıyoruz. Önce onu söyleyeyim. Ee, iki farklı firmasında iki farklı faaliyet kolu olan müşterilere yapıyoruz. Örnek vereyim. Bir firma ithalatçı oluyor. Diğer firma satışçı oluyor. Bir firma üretici oluyor tekstil piyasasında. Diğer firma satıcı oluyor gibi böyle kıstaslar var. Ee, iki firmanın sahibi de aynı olsa üretici firmadan E, satan firma mal aldığında bunun finansmanını yapıyoruz.
Ha işte burada olmaz diyor.
Ya da ithalatçı firmada. İthalatçı firma malı getiriyor. Diğer firmaya devredecek. O arada finansmanını yapıyoruz.
He, işte bu olmaz diyor. Bak abi görüyorsun. dört, iki, altı. <laughs> Ve Yunsor, bunu konuştuk aslında.
Ne yazık ki bunun tabii tabii.
Hatırladın mı Nur abi?
Bak,
Sen dedin ben biz o adamlara uğraşamayız filan bir şeyler dedin esas yukarıdakilere. Dolayısıyla ben e, şeyle ilgilenirim dedin. Hangi şeye e, murabaha yapıyorsam o şirketin yetkilisiyle uğraşabilirim. Bir şeyler söylemiştin o zaman.
hocam bizdeki büyük sıkıntı da şu. Herkes bir şeyleri yapıyor. Yukarıdan diyorlar ki biz artık bu ürünü çıkardık. Yapacağız. Ama niye bunu yapıyoruz? Hangi fıkhi gerekçeye dayandırdık? Bunun çekinceleri nelerdir? Sakıncaları şudur gibi bir bilgilendirme olmadığı için yani örnek bir sürü size salabilirim. Daha ben murabahanın bile fetva metnine ulaşamadım Kuveyt Türk'te. otuz sene önce çıkardıkları bir fetva var. Hiç kimse bilmiyor. Ha, danışma kuruluna sorduğumuz zaman bir, bir şeyler söylüyor ama sonuçta her ürünün bizde bir fetva belgesi var. Çıktığında nasıl uygulanması gerektiğini detaylıca anlatan bir belgesi var. Eski ürünlerde hiç bulamıyoruz. Yeni ürün çıkarttıkları zaman özelden istersen o da artık ulaşırsan, bulursan birini o kişi de ona ulaşabilirse paylaşıyorlar. Yoksa yani herkes bir şeyler yapıyor ama kimse ne yaptığını bilmiyor. İşte orada da bu sıkıntılar çıkıyor.
Tamam abi. Ha. Çok teşekkür ederim. Bakınız uygulayıcı uygulayıcıdan bizatihi işitmiş oldunuz ve bunlar da kayda geçiyor.
Rica ederim.
Öğrencilerimiz ve hoca efendiler de bunları dinliyorlar ona göre. Ve Yunus, evet.
Hocam ben bir şey diyebilir miyim? Hocam şimdi tabii günümüz hukukunda bu şirketlerin tüzel kişilikleri olduğu için yani aynı gözden bakmıyorlar. Bunlar farklı insanlarmış gibi yani bakıyorlar. İs- Velev ki ortakları tıpatıp aynı olsun tüzel kişilikleri olduğu için. Birisi A şirketi, birisi B şirketi gibi bakılıyor. Bir de şimdi yani bir hem o husus var hem de bu artık günümüzde biliyorsunuz son derece moda vertical integration denilen bir şey var. Bir, bir şirket kendi ürettiği yani ana madde için ihtiyacı olan bütün şeyleri başka şirket kendisi başka şirketleri satın alarak kendi tedarik zincirinde şey yapmaya çalışıyor. Mesela adam bilgisayar yapmak istiyorsa gidiyor motherboard şirketini alıyor. Motherboard şirketini alınca birkaç sene sonra gidiyor başka bir şirkete var, RAM üreticilerini alıyor. Bilmem neleri alıyor ki gidip işte Samsung bilmem kime para yedirmesin diye. Yani ben niye başkasını zengin edeyim diyor. Kendi tedarik zincirinde olması gereken bütün şirketleri tepeden aşağıya alıyor.
Enes'in dediği gibi şeyler de Elon Musk'ın Tesla'sı var, Elon Musk'ın SpaceX'i var, Elon Musk'ın tünel şirketi var. Bu şirketler devamlı gerçekten ihtiyacı olan malzemeleri başkalarına para kazandırmamak için birbirlerinden satın alıp duruyorlar. Yani böyle caiz, caiz gibi gözüken unsurlar da olabilir gibi geldi bana.
Şimdi abi bakınız, bazı konularda özellikle muhasebeler hesap edilirse ve de özellikle şirketlerin ortakları değişirse, yani bazıları en azından değişirse demek istiyorum. Burada ayrı ayrı muhasebe tutmanın faydası vardır. Fakat burada anlatılan şudur. Yani bu adamlar aslında ticaret yapmak istemiyorlar. Bu insanların nakde ihtiyaçları var. Bu insanlar bir şirketten alıp kendi şirketine sattığı zaman aslında bankadan nakit para almış oluyorlar ve işte aynı zamanda da satın alıcı firma olduğu için e, vakti zamanı gelince, vadesi gelince bunu ne yapabiliyorlar? E, ödüyorlar. Dolayısıyla aslında faizli bir fonlama yapmış oluyor bu finans kurumu. Onun için de ve haza bey'ul ayneti demiş buraya bak. İbareyi okuyun ve haza bey'ul ayneti demiş. Bey'ul ayne dedilen şeyler de budur diyor. Ve yunzarun mi'yaru şart.
Hocam nasıl ayırt edeceğiz biz bunu?
Abi zekat meselelerinde filan ayırt edilmemesi lazım. Sahipleri aynı olduğu için mesela, değil mi? Eğer farklı ise işte bu farklılıkta da şuna ölçüyü koymuş. Yani e, tabii burada e, karar verici mercilerde olmayacak filan diye zaten ehemmiyetin tesir dediği çok etkili bir noktada olmayacak. Öyle olursa kendi kendine çalışmış gibi ol, olacak diyecek. Yani burada bir ayrıma gidilmesi lazım. E, faiz şüphesi olan yer, yerleri istisna etmemiz lazım. Ama dediği gibi mesela e, muhasebe kayıtlarında kolaylık olması için veya şirketin daha randımanlı hale gelmesi için ve buna benzeri sebeplerle ayrı kurum olarak değerlendirilebilir. Ee, ama işte bu kredi meselesinde dikkat etmek lazım. Onu söylüyor. Ve yunzar,
Hocam şeyi soracaktım da ben.
evet,
Sesim geliyor mu hocam?
geliyor.
Ee, bu şeyle alakalı hatırlıyorum da tam emin değilim. Siz belki hatırlarsınız. Bu iğne satışında e, vadeli aldığı şeyi peşin e, babasına, yani satıcının babasına, onunla e, aynı menfaatlenecek bir e, birisine satabilmesi caiz miydi? Sanki caiz değil diye bir ibare hatırlıyorum.
Abi şimdi bak ileride göreceksiniz, Nur abim de meşhur sözü var, teverruk davası. Bir teşkilat kurmuşlar, onunla ilgili o üç dört kişi kendi aralarında bu işi çevirip duruyorlar. Aslında fonlama yapıyorlar yani.
Dolayısıyla bunlara dikkat etmek lazım. Kanun koyucu arkadaşlar, hukukçu arkadaşlar ve tüccar arkadaşlar bir araya gelerek bunlara dikkat etmeleri lazım. Tamam? Ve yunzarul mi'yaru, bakınız diyor, eşşer'iyyu rakmı semaniye bi şe'nil murabahati vel mi'yaru şer'iyyu rakmu ahada aşara bi şe'nil istisna ve vel istisna'in muvazi el ben isnan fasıl isnan fasıl arba'a vel mi'yaru şer'i rakmu selasu rakmu selasin bi şe'ni et-teverruk. Tevarruk meselesine de bakın diyor. İşte bak oralarda teberruk, teverruku da oku, okumamız lazım. Bu kitapta lüzumsuz şey yok gibi yani. Her şey e, günümüzde olan yapılan şeyler. O yüzden bunu seçtik. Çok da faydalı oluyor bize. Gerçi her zaman söylüyorum. Burada yazılanların hepsine katılıyor değiliz. Ama bu şimdiye kadar Müslüman ticaretle uğraşan insanların ortaya çıkarttıkları en iyi üründür yani. Daha iyi ürünü bilmiyorum. Heyet tarafından bunlar çıkartıldığı için aslında burada karar gibi olan kısım yazılmış. Yoksa bu şeyler buraya yazılmadan önce çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. Ondan sonra geliyor buraya. İsterseniz burada kalalım. Ee, bundan sonra devam ederiz inşallah. Çünkü bitiremeyeceğiz bu bölümü. Tamam.
Tamam hocam.
Ee, kaydı durduruyorum Nuri abi.
Dersin.